Воображение. Воображение.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün PUBG'dayız. Bu videoya dördüncü girişim. Hatta beşinci belki. Kaç defa talihsizlik oldu size anlatamam. Biri gidiyor şuradan bir yere giriyor. Yani Mobizen yukarıdaydı, ha şuradaydı. O yüzden şey oldu. Yani başlayalım hemen. Ben kamerayı kapatacağım. Arkadaşlar size bazen sesim gelmeyebilir. Oyunun sesinden olabilir. Yani nasıl desem. Şey yani. Oyunda çatışacağım ya. O yüzden oyun sesi size gelmeyebilir. Arkadaşlar yine AMV videoları çekmemi istiyorsanız bir beğeniye basın. Bir de like'a basın. Yeter bu kadar.
4 numara kardeşim seninle gelmiyor. Islık atıp atıp durma ya.
Stay alert. Excellent work.
Oyunum reklam girerse kendimi o yüzden yani gelmeyecek. O yüzden yani üzgünüm.
Numara kanka yardım etsene, canı yok onun ya. Numara bize gelsene kanka. 3 numara bana gelsene. Eyvallah kanka.
Olmasın da adam.
Help! Form up! Watch out!
Help! Watch out! Mark the location. Watch out! Watch out!
Kötü oldu birazcık. Hiç tahmin etmiyordum. Hiç. Ben adamı sağlam sandım. Arkadaşlar pompalı desenim çağrı basıyorsunuz. İşte buradan arkadaşlarını çağırıyorsunuz. Bakın 20 20 20 20 gidiyor işte böyle. Bakın video dükkanına basıyorsunuz. Aha burada pompalı. Ben aldım mesela, alındı diyor. Çok güzel pompalı ama. Rengi mengi çok güzel. Ben çağırayım şunları 2 saniyede arkadaşlar. Birazdan fidye dükkanı ışıldamaya başlar şimdi. Bu 20 olanları çağırın arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın 60 tane. Bitti benimki. Sandık açalım mı? 14 tane açacağım. Bundan sonra arkadaşlar mesela şimdi ya da bir yarım saat sonra BS'ye girerim. Video çekerim o an videoda olmuyor. Hadi açıyoruz videoda. Videonun şansına bir şey gelir.
Hatta şimdi BS'ye giriyorum arkadaşlar. Sizin için bir saniye. Benim için de bir saniye. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. BS'ye girdim. Sesi kapattım ben. Yani ses kapatıyorum. Bir de bu arada 18.000 kupa oldum. Video çekemedim. Çok şey oldu. Çekerdim, çekmedim. Bilerek çekmedim. Çekerdim normalde de çekmedim. Surge'ü 752 yaptım. Dünya sıralamasına girdiydim. Ama 8. sıradayım. Mortis'e hiç gözükmüyor. Mortis'i bu sefer yükselteceğim. Yani kafasını. Ya da Shelly'yi yükselteceğim. Arkadaşlar, oynamamı istediğiniz oyun varsa bana söyleyin. Yani oynayayım ben de onları yani. Aa, bizim takımda Bo var. Güzel. Çok güzel. Diyeceğim reklam girdi. Arkadaşlar tekrardan geldim. Reklam girdiydi. Ve yine reklam girdi. Dediydim size. Reklam girdi. Ne diye? Yapamayın şunu. Aha, sonunda Piper kurtuldu. Ama siz de nesiniz be ya? Bir şeyle çok sanki. Ölecek. Öldü. Gözlerimin önünde öldü. Yazık. Ben ilk önce ultiye bastım. Görmediniz mi arkadaşlar siz? İlk önce ben ultiye bastım. Pah dedi. Ama ses duyamıyoruz. Ultim dolu. Her an birini çakacağım. Arkalayabilir miyim ki acaba? Aha. Yok, önde değiliz, önde değiliz. Nasıl önde değiliz ya? Öldüremedi. Gerizekalı.
Olsun. 7x. 7x. Sıkıntı biraz. Tara'nın acaba aksesuarı var mı? Var. Diyeceğim şansa bak. Önünde Tara. Seni öldürüyor. Gitme gitme, bul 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 bul. İkisine de ulti çaktım. Kaç. Adamı hiç bilmiyordum. Yemin ederim hiç bilmiyordum. Ben onu bizim takımdan sandım. Birini öldürmeye çalışıyor sandım. Şimdi Rosa sıçtım. İşte sıçtım. Lan şansa bak lan. Şansa bak lan. Öldürün şunu. Adamdaki şans kimsede yok. Üf, ultimi yanlışlıkla almışım gitti ya. Kötü oldu ulti. Ultiyi seviyorum. Kaç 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 kaç. Rosa gelecek şimdi. Beni koruyun. Ha, geliyor. Tahmin nasıl ettim? Aha, ulti doldurdum. Şiştim şimdi koçum. Bir daha gel buraya. Hadi. Come on baby. Come on, come on. Pat. <laughs> Kolay. Aha, sol taraftan Rosa gidiyor. <laughs> Aha, vurdum, öldü. Öldü. Bu maç easy oldu ya. Easy peasy oldu. Ölüyordum. Ama herkesi yine öldürdüm. Kendinize iyi bakın canlar. 600 kupanın üstüydü zaten benim şeyim. Kendinize iyi bakın canlar. Bay bay. Koronavirüs kapmayın, dışarı çıkmayın, ellerinizi temizleyin. Abone olup like basmayı unutmayın. Yorum bırakın arkadaşlar. Hiç yorum bırakmıyorsunuz. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın canlar.
Воображение. Воображение.